Çocuklar siz ne yapıyorsunuz ya?
Sıncakçı.
Ha? Dünyanın en güzel salıncağında mı sallanıyorsunuz? Yatak bile var. He? Ege. Bak bak yatak bile var. Yatak bile koymuşsunuz buraya. Oh, keyifler de ne güzel ha. İyi mi böyle?
Hı hı.
Güzel mi? Oh. Sallanın bakalım.
Dur.
Hadi inin aşağıya. Siz kendiniz durdurun, kendiniz inin.
Ege kalk.
Hadi inin bakalım.
Geçendeki pikniğimizin aynısı.
Hadi yapın, piknik yapın. Düşeceksin, dikkat et. Hop.
Ama ocakları getir dede.
Oyuncakları getirelim.
Getireceğiz. Acı burada.
Piknik mi yapacaksınız çocuklar?
Evet.
Hadi yapın, piknik yapın.
Kalk bakalım. Şeylerimi getir de. Kalkayım. Şunu hazırla.
Terliklerini mi giyiyorsun Ege?
Dur, dur bekle.
Ablası yardım ediyor Ege'ye terliklerini giysin diye. Aferin size. Oh.
Nerede?